İl başkanlarım, ilçe başkanlarım. Konuşmama başlamadan evvel hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlarım. Teşkilatları tanıma babında buraya da gelmiştim. Zannedersem 6 Eylül 2022'de Ahmet abinin başkanlığında yan binada yönetim kurulu olaraktan da toplanmış ve ülkemizin ve çobanların sorununu görüşmüştük. Gördüm ki 31 Mart 2019 seçimlerinde çobanlar %25.2 oy almış. Bu 2017 yılında, yani 2 sene evvel kurulmuş bir partinin alabileceği en güzel oydu. Bu yönden teşkilatımızı ve çobanlarımızı kutlarım. Fakat yine Haziran ayında, zannedersem Haziran'ın kaçında hatırlamıyorum, İl Başkanımız Muhammed Mısırlıoğlu'yla Genel Başkanımızın huzuruna çıktığımızda Muhammed Başkan Genel Başkan'a bir söz verdi. Efendim dedi, oyumuzu Afyon'da %50'ye çıkaracağız, hatta üstüne çıkaracağız. 3 milletvekilinden daha fazla milletvekili çıkarmak için gayret sarf edeceğiz diye Genel Başkan'a benim huzurumda söz verdi. Daha doğrusu söz vermek bana da düştü, söz verdik. Sayın Mısırlıoğlu, çobanlar sizi mahcup etmeyecektir. Göreceksiniz, bu %25 oy %50'nin üzerine kesinlikle çıkacaktır. Ben öyle görüyorum. Havanın soğuk olması dolayısıyla söylenecek tabii çok laflar var. Kısa kesiyorum. Hepinize saygı sevgilerimi sunarken yolumuzun Meral Akşener yolu olduğunu, yolumuzun Gazi Mustafa Kemal yolu olduğunu, ne mutlu Türk'üm diyene olarak bitiriyorum.